Değerli kardeşlerim, herkese iyi günler. Birçok adaylarımızın bazı soruları olmuş. Lise K P S S'den hangi memurluklar elde edilir? Ön lisans K P S S'den hangi e, memurluklar elde edilir? Lisans K P S S'den hangi memurluklar elde edilir gibisine sorular sormuşlar. Kardeşlerimizin sorusunu gördük. Bizler de sizler için hangi K P S S türünden aldığınız puanla memurluk olabileceğinizin e, şu anda sizler için açıklama gereği duymuş olduk arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, lise K P S S puanından alabileceğiniz en yüksek puanlardan ulaşabilecek ve e, olabilecek memurluklar şu şekilde. Liseden uzman erbaş arkadaşlar, diğer düz memurluklar olabiliyorsunuz. Liseden uzman erbaş ve diğer düz memurluklar olabiliyorsunuz. Lisans e, K P S S puanından alabileceğiniz güzel puanlar karşılığında subay, astsubay, polis, diğer düz memurluklar olabiliyorsunuz. Ön lisanstan ise astsubay, polis, diğer düz memurluklar elde edebiliyorsunuz. Tekrardan söyleyelim kardeşlerim. Liseden alabileceğiniz en yüksek en yüksekler puan karşılığında uzman erbaş ve diğer düz memurluklar e, olabiliyorsunuz. Ön lisanstan astsubay, polis, diğer düz memurluklar olabiliyorsunuz. Lisanstan ise subay, astsubay, polis, diğer düz memurluklar elde edebiliyorsunuz kardeşlerim. Bizlere böyle bir soru sordunuz. Bizler de sizler için bu sorunun cevabını yürek, yürekle, heyecanla, keyifle anlatmak istedik kardeşlerim. K P S S sınavları iptal edildi. Ee, Pazar günü girilmiş olan, yani e, ayın otuz birinde olması gerekiyor. E, lisans K P S S iptal edildi. Bugün elimize geldi arkadaşlar. Soruların sızdırıldığı meydana gelen e, bu olayda maalesef soruların başka türlü illegal yoldan başka yollara sevk edilmesiyle ve Ö S Y M Başkanı Halis Aygün'ün görevden alınmasıyla ve sınavların tekrardan e, yeni bir tarihe atanmasıyla yeni bir kararın verilmesi anlık oldu arkadaşlar. Böyle bir kararın verilmesi de isabet olmuştur. Çünkü bir milyona yakın kardeşlerimiz e, sınava giriyor. Emekler harcanıyor, teller dökülüyor, mücadeleler veriliyor ve illegal yoldan, beleş yoldan kazanan e, ismini söylemek istemediğim hak adalet yerini bulmayacak e, insanlar da bu şekilde kolaydan sağlıyor her şeyi. Bunu önüne geçildi ve tespit edildi arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Bol şanslar kardeşlerim.